Bir çelişki oluyor.
Bir canlının doğada tesadüfen olması mümkün değil.
Kesir.
Doğada tesadüfen canlı bir maddenin bir araya gelerek oluşup organize bir hücreyi meydana getirmesi mümkün değil. Neden? Çünkü bakın biz incelediğimizde genetik olarak en düşük genoma sahip bakteri olarak Pelagibacter ubique isimli bir bakteri buluyoruz. bin üç yüz elli adet proteini var ve bin üç yüz elli dört tane bundan protein oluşuyor bu genden. Şimdi incelediğimizde hücrenin içerisinde hücrenin bir zarı var. Zarın içerisinde muhakkak proteinler olması gerekiyor. O hücrenin içerisinde sitoplazma olması gerekiyor. Onun içerisinde milyarlarca dönen proteinlerin halihazırda var olması gerekiyor.
Evet.
Çalışmakta.
Ve e, onun içindeki e, genetik materyalden, evet şimdi bunların hepsi aşamayı kıran.
Peki. Çok net. Evet.
Yani bir araba düşünün, bir araba otuz kırk bin tane parçadan üretilir. Eğer siz bu arabanın içerisinden belli parçaları çıkarttığınızda gitmiyorsa o zaman araba, hücre de aynı bu şekilde.
Yani, yani.
İçindeki sahip olduğu milyarlarca protein aynı anda aynı yerde olursa hayat olur. Yani yaşar, yaşamına devam eder.
Peki. Yani ne diyorsunuz?
İnsan da, insan da görürken proteinleri kullanır, yürürken proteinleri kullanır, her şeyini yaparken proteinleri kullanır.
Yani.
Kuru ağırlığının yarısı proteindir.
Bir anda varoluş, bir anda yaratılma.
Ve bir proteinin sadece bir proteinin sentez edilmesi için binlerce dört bin dokuz yüz elli proteinin orada olması gerekir.
Peki.
Bu da Charles Darwin'den tutun bütün evrimcilerin iddia ettiği zaman içinde olduğu iddiasını kökünden silip atar.